Filenin sultanları var. Şimdi ben o filenin
Aa, çok güzel.
O harika.
sultanlarını burada anmadan geçer miyim?
Çok güzel söyledin ya.
Tabii kesinlikle.
Onu
Yani değil
Kesinlikle
alkışlayalım hep beraber ya.
mi?
alkışlıyorum hayatta.
Sultanları var. Evet, ben e, ben
Alkışlayalım.
Gerçekten.
filenin sultanları efendim canı gönülden tebrik ediyorum.
Evet, evet.
Sevgili Zehra, Zehra Güneş, e, Gizem Gizem Örge, e, Eda Erdem,
Eda. Eda Erdem.
Malatyalı.
e, ondan sonra Malatyalı
Hava Yolları sahibi, Hava
Malatyalı.
Melisa Melisa Vargas.
Yolları sahibi Malatyalı
Melisa Vargas, evet.
Malatyalı.
Vargas Hava Yolları var ya.
Vargas. Vargas Hava Yolları
Vargas Hava Yolları.
Vargas Hava Yolları.
sunar.
Ve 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 benim
<laughs>
Ebrar.
canım Ebrar'ım.
Ebrar,
Ebrar.
Ebrar'ım, Ebrar'ım bak, bak canım.
evet.
Ee, sen bizim bu ülkenin gururusun. Gerçekten gururusun. Seni o kadar çok seviyoruz ki.
Evet.
Öyle değil mi Turgay abi?
Aynen, aynen, aynen.
Çok.
Ee, anormal seviyoruz seni.
Aynen, aynen.
Ee, senin o e, voleybolun bize e, büyük gururlar yaşattı ve bunu devam ettireceksin inşallah. Biz buna canı gönülden inanıyoruz.
Ay tüylerim diken diken oldu.
O yüzden her şeyi bırak, her şeyi bırak. Voleybolunu oyna, sporuna bak, bizi gururlandırma, hayatını yaşa.
Hayatını yaşa.
E, o yüzden
Bizi gurur, gururlandırmaya devam et.
Evet, devam et.
bize bizi gururlandırmaya devam et.
Evet.
Biz e, toplum olarak, ülke olarak senin arkandayız. E, o yüzden bütün filenin
Cani gönülden alkışlıyoruz gerçekten.
Evet.
sultanlarına bir alkış gönderelim hep
Tabii.
Gerçekten.
beraber.
Şu anda onlar Japonya'dalar.